Efendim selamlar. Fenerbahçe konuşacağım. Avusturya Wien maçını, kurayı falan filan. Yani keyifler yerinde, geleceğe umutla bakıyoruz uzun süre sonra falan. Eyvallah. Ama önden bir on dakikanızı rica ediyorum. Çünkü futboldan önce konuşulması gereken şeyler var Türkiye'de bence. Ve hani siyaset yapma lan biz Fenerbahçe dinlemeye geldik diyenleriniz olacaktır. Her zaman varlar. Onlar kapatıp gidebilirler veya on dakika ileri sarabilirler Fenerbahçe kısmına doğru. Ama önden ben hani dinlemeye tahammül edenlerinizi biraz Türkiye konuşmak istiyorum. Şimdi Gülşen tutuklandı. Olayın birkaç boyutu var bence. En basit, en yaygın, en çok konuşulan kısmından başlayalım. İkiyüzlülük kısmından başlayalım istiyorum. Hani bütün gün konuştunuz. O da öyle demişti, bu da böyle demişti falan kısımlarını. Hani mesela savcımızın, sayın savcımızın, Gülşen'i tutuklatan sayın savcımızın Sezen Aksu e, mevzusuyla alakalı olarak hani o mevzuda dilini keseriz, işte beynine kurşunu sıkarız falan diyen adam hakkında eleştiri hakkını kullanmış, ifade özgürlüğüne dahildir falan diye görüş bildirdiği, soruşturmaya gerek yoktur dediği ortaya çıktı. İmam Hatiplerse eğer mevzu, İmam Hatiplerle alakalı olarak işte bu cübbeli jet skili Ahmet var ya, işte o cübbeli jet skili'nin canlı yayında işte çocuğunu İmam Hatip'e gönderme, hasarlı çıkar dediği video döndü dolaştı bütün gün internette, gördünüz muhtemelen. Onda hani ya aynı şey değil o, orada hakaret yok, orada başka bir şey diyor falan diye ya fark etmez. Yani sağa sola çekilebilecek bir laf mı bu? Bir tarafından tutup da herhangi biriniz ne demek lan çocuk hasarlı çıkar, İmam Hatip'te çocukları ne yapıyorlar da çocuklar hasarlı çıkıyor falan diye bir alınganlık yaptığı, işte sen gel bakayım bir ifade ver diye çağırdığı falan oldu mu? Olmadı değil mi? Yani baba bunların hepsi hukuki ikiyüzlülük. Televizyona çıktı Yeni Şafak gazetesi, gazetesinin yazarlarından bir tanesi bütün laikler beyinsizdir dedi. Değil mi? Beyinsiz olmasalar laik olmazlardı dedi. Bir şey oldu mu bununla alakalı? Özür diledi yalandan bir falan. Bir soruşturma, bir içeri alınma, hapse atılma falan oldu mu? Olmadı. Bak bunun böyle milyon tane örnek var. Tamam yani Boğaziçi ODTÜ hakkında söylenenler, Boğaziçi'li ODTÜ'lü terörist dendi, terörist yuvası, işte casus yetiştiriyor, dinsiz yetiştiriyor. Milletvekili bile dedi bunu. Tamam mı? Bir sürü yerde gir Google'a bak. Boğaziçi yaz, terörist yaz, çıkanlara bak. Herhangi bir soru olur. Ya bak saatlerce devam edebilirim böyle. Milyon tane örnek var. Bu örneklerin hepsi şunu anlatıyor. Türkiye'de bugünün hukuki sisteminde bir tarafa istediğin her şeyi söylemek serbest. Ana avrat, dümdüz git, vatan haini de, terörist de, sürtük de, çapulcu de falan. İstediğini söyle, tehdit et, kanlarında duş alırız de falan. Hiçbir şey olmuyor. Öteki tarafa en ufak eleştiri yapmaktan korkuyorsun. Çünkü her an içeriye atılabilirsin. Yani her an içeri. Millet tweet atarken beş defa düşünüyor, ardından da aman ne gerek var deyip siliyor falan. Böyle bir korku. Bunu, bunu zaten kurmaya çalışıyorlar. Şimdi bir tarafa her şeyi söylemek serbest, öteki tarafa eleştirirken bile ya hakaret diye anlarlarsa diye korkuyorsun. Bu böyle hukuki sistem olmaz. Ama bizim kanunlarımız buna müsait. Ve gücü elinde bulunduran istediği zaman seni içeriye alabilir. Bak bugünün sistemi bu. Çünkü bugün olan bu. Yani çok özetle bu bugün ortada bir rejim sorunu var.
Gülşen konusunda da olan, sen bir türlü e, susturamadığın, istediğin gibi konuşmayan, istediğin gibi giyinmeyen, istediğin gibi davranmayan bir kadını bir bahaneyle içeriye alabildin ve bu, bu şunu gösteriyor. Hepimiz bir bahaneyle içeriye alınabiliriz. Bu bu demek. Bu böyle bir korku cumhuriyeti kurulmak isteniyor. Kuruldu hatta. Yani bu bu. Toplumsal ikiyüzlülük kısmı var işin. Yani bu takım tutar gibi parti tutan insanların kendi tuttukları parti ve lideri haklı çıkartmak için kıvırtma kısmı var. Yani sanki gündelik yaşamında hiç küfür yokmuş gibi davranıyoruz. Sanki gündelik yaşamımızda hiç hakaret... Bak çok net söyleyeyim. Bin çeşit insanla tanıştım. Türk milleti kadar çok küfürlü ve argo konuşan insan görmedim ben dünyada. İngilizce konuşurken bile en çok küfredenler Türkler. Fuck fucking fuck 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 diye konuşuyor bütün Türkler sürekli. Ve ama öte yandan da hiç küfretmezmişiz, küfür hiç bilmezmişiz gibi en çok alınan, en çok bu konuda hassas olanlar da biziz. Aa küfretti, aa işte bizi rencide etti, değerlerimize hakaret etti falan falan diye hemen. Ulan sen yapmıyorsan yanında sağında solunda tanıdığın insan illaki vardır. Birbirine onun bunun çocuğu diye hitap eden arkadaşlar tanıyorum ben. Ne haber lan onun bunun çocuğu falan diye selamlıyor birbirine. Cem Yılmaz'ın esprisi vardı öyle, hani adam övüyoruz biz. Ulan onun bunun çocuğu ne top oynuyor be falan diye. Şimdi hiç öyle değilmişiz biz sanki. Bize sapık dedi falan diye alınganlık gösteriyoruz. Bu, bu, bu da toplumsal ikiyüzlülük kısmı işin. Öte yandan ya, hani hakaret var mı tartışırsak bence hakaret de yok ortalıkta. Yani sanki kadın gazetecileri çağırmış, basın olarak sizlere İmam Hatipler hakkında bir şeyler söylemek istiyorum. Dinliyor musunuz? Yazıyor, alıyor. Söylüyorum bak İmam Hatiplerin ben anasını avradını falan. Sanki böyle bir demeç vermiş özel. Yok. Ya kadın bir konser esnasında ekip arkadaşlarıyla şakalaşıyor. Seyirciyi eğlendiriyorlar. Hani o şakalaşma esnasında da ekip arkadaşlarından biri hakkında diyor ki bu da az sapık değildir ha falan. İşte hani sapıklığı da İmam Hatip mezunu oradan geliyor herhalde falan diyor. Adam gülüyor, bu gülüyor, oradakiler gülüyor falan. Hani ya sen bu espriyi beğenirsin, beğenmezsin, bayağı bulursun, nahoş bulursun, kötü bulursun. Bana ne? Beğenmedin, kapat. Boykot et, protesto et. Senin bileceğin iş. Buradan bir kendine hakaret çıkarmak, yani adama söylenen bir şeyden kendine hakaret çıkarmak, kendine pay çıkarmak, inançlarımıza hakaret ediyor falan demek çok zorlamak. Yani inançlarına hakaret ediyor ya, lise, yani liseye mi tapıyorsun sen diye sorarlar adama. Öte yandan zurnanın zort dediği kısma gelelim. Hani çoğunuz da burada ayrı düşeceğiz. Şu ana kadar beni doğru söylüyor falan diye dinleyenleriniz varsa, hani ne güzel konuşuyor onun bunun çocuğu falan diye dinleyeniniz varsa da onunla da ayrı düşeceğiz büyük ihtimalle. Çünkü çoğu insan anlamıyor beni bunu söylerken Türkiye'de. Ee, düşünce özgürlüğü. Tamam mı? Türkiye'de genel kabul gören, kullanılan şekliyle düşünce özgürlüğü terimi. Dünyada nasıl kullanılır bu? Mesela İngilizce'de, Almanca'da, Fransızca'da, İspanyolca'da, İtalyanca'da açın bakın. Bu terim ya ifade özgürlüğü diye geçer gayet geniş bir şekilde ya da konuşma özgürlüğü diye geçer. Şimdi konuşma ya da ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü. Türkiye'de niye düşünce özgürlüğü diyoruz? Hiç düşündünüz mü bunu?
Yani Türkiye'de en aydın, aydınımız, en ilericimiz, işte en özgürlükçümüz dahi bu terimin içini dolduramadığından bence. Yani düşünce özgürlüğü diyor lan, düşünmenin özgürlüğü mü olur? Ne düşüneceğime ben karar veremiyorum. Sen nasıl yasaklayabilirsin benim ne düşüneceğimi? Yani beynimin içinde dönüyor düşünceler. Beynime musluk mu takacaksın? Ne yapacaksın? Sayaç mı takacaksın kafaya? Düşüncenin özgürlüğü yasaklanması olabilir mi? Senin yasaklayabileceğin, benim de özgürlüğü için savaşacağım şey ancak benim ifade özgürlüğüm olur. Yani düşüncemi düşünüyorum zaten lan. Yani kafamın içindekine karışma imkanım var mı? İfade özgürlüğüm için ben çarpışabilirim ancak. Ama Türkiye'de hani diyorum ya, en ilerici bile ya insan düş, istediğini düşünmek de serbest ama her şey de söylenmez ya falan olduğundan içinde böyle beynin bir kısmında biz onu öyle kabullenmemişiz. Bir türlü konuşma özgürlüğü, ifade özgürlüğü kelimesini kullanamıyoruz. Düşünce özgürlüğü diyoruz hep. Şimdi bunu neden söylüyorum? Ya arkadaş bak deminden beri anlatıyorum işte. Savcı ona eleştiri derken buna hakaret dedi. İşte falanca işte arkadaşına onun bunun çocuğu derken öteki taraftan söyleni alınabiliyor falan diye. Çünkü niye? Yani hakaret, eleştiri, küfür, mizah hangisi nerede bitiyor, hangisi nerede başlıyor bunları belirlemek, anlamak çok zor. Aynı kelime bir ortamda küfür olabilir, başka bir ortamda sevgi gösterisi olabilir. E, o zaman yani bak kişiden kişiye, olaydan olaya, mekandan mekana, zamandan zamana bu kadar değişebilen bir şey hukukun konusu olabilir mi ya? Yani zaten bir defa bak hani velev ki Gülşen işte hakaret etti. E ne oldu ondan sonra? İncindik biz, gururumuzla oynandı lan. Ya birisinin kalbini kırmak, birisini rencide etmek falan diye bir suç olabilir mi hukukta? Yani hiç niye bu tarafından düşünmüyorsunuz olayı hiç anlamıyorum ben. Hakaret etti, suç. Hak- şimdi hakaret etmek suçtur falan. E ne oluyor hakaret edince? İncindik biz. Yani böyle suç olabilir mi lan? Söylerken hiç en ufak bir hakaret amacı gütmediğin bir olaya bir savcı alıp da burada hakaret var diye seni içeriye atabilir bu sistemde. Şimdi bunun farkında mısınız? Hepimiz bir gün bir bahaneyle içeriye alınabiliriz. Gülşen'in alındığı gibi, başkalarının bugüne kadar alındığı gibi. E bunun çözümünü nasıl bulmuş yabancılar? Yani İngiliz'i, medeni hukuk ülke, ülkelerinde bunun çözümünü nasıl bulmuşlar mesela? Ya ya her şeyi yasaklayacaksın, kimse hiçbir şey konuşamayacak çünkü konuşulan her şeyden bir mana çıkabilir. Ya da her şeyi serbest bırakacaksın. Adamlar her şeyi serbest bırakmış. Yani ifade özgürlüğü denen şeyin kapsamına her şey giriyor. Nedir bunun istisnası? Söylediğin şey birisine maddi bir zarar vermiyorsa, yani senin söylediğin şeyden dolayı ben gelir kaybına uğramıyorsam, işte şirketimin hisseleri düştü, bana iftira attı, işimden oldum falan. Bunu da kanıtlayabiliyorsam tazminat davası açabilirim. Hapse atılmaz o kişi. Ya da tehdit varsa mesela bunun istisnası olur. Yani ben bugün çıkıp da beş dakika yürüyerek Ottawa'da parlamentonun önüne gidip sabahtan akşama kadar başbakana ana avrat küfredebilirim. İşte fuck Trudeau diye e, döviz, afiş, pankart taşıyabilirim mesela. Kimse bana dokunmaz. Ama Öldüreceğim ben başbakanı dediğim anda kapımda e, belirler. Tehdit edemezsin çünkü kimseyi. Şimdi söylediğin şey maddi bir zarara sebep olmuyorsa, tehdit içermiyorsa, nefret söylemi falan içermiyorsa istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Bu hakaret de olsa, küfür de olsa serbesttir. Neden? Çünkü hakaretin, küfrün sınırını belirleyemezsin. Dönemden döneme değişir bu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi ve bu her şeyi içerir. Bak bu lafı söylediğim zaman bana kızacak olanlarınızın çoğundan muhtemelen daha çok Mustafa Kemal Atatürk hayranı bir adamım ben. Ama Mustafa Kemal Atatürk'e küfrettiği için de bir insan hapse atılmasın. Yani Mustafa Kemal Atatürk'e küfreden bir adamı gerizekalı der, ben de ona küfrederim. Bence muhatap alınmayacak bir öküzdür, bir cahildir, bir dalyaraktır, bir beyinsizdir Mustafa Kemal Atatürk'e küfreden adam bence. Ticaret yapıyorsa ondan alışveriş yapmam. Sanatçıysa dinlemem, izlemem, görmem, boykot ederim, protesto ederim, eşime dostuma da söylerim falan. Ama hapse atılmasın. Çünkü ne söylerse söylesin, söyledikleri yüzünden hapse atılan bir insan her zaman için şunu söylüyor bana. Ben de bir gün söylediğim bir şeyden dolayı söylediğim şey ne kadar masum olursa olsun içeriye alınabilirim. Gücü elinde tutan insanın hoş görmediği şeyi söylediğin anda içeriye atılabilirsin. Çünkü onu hakaret kabul edebilir. Bak bu kadar basit. Bu yüzden dolayı medeni ülkelerde söylenen bir şey, yazılan bir şey, çizilen bir şey suç olmaz, olamaz. İşte medeni ülkelerden, medeni hukuk ülkelerinden falan örnek gösterdiğim zaman da burası orası değil, buranın dinamikleri farklı diyorlar mesela. E olmasın. Yani sen tercih ediyorsun bunu. Veya işte o çok bayıldığın Avrupa'nın geçmişinde ne karanlıklar var falan diye. Evet var. Bak oradan çıkmış adamlar şimdi başka bir şey yapıyorlar veya yapmaya çalışıyorlar. Değiştirmiş, engizisyonlardan falan çıkmıştı adamlar. Herkesin özgürce yaşayabileceği, herkesin birey olarak özgürce kendini ifade edebileceği bir ortam yaratalım demişler. Sen de yapabilirsin. Bak bu onu gösteriyor aslında. Yani neye itiraz ediyorsun? Lafı çok uzattım. Fenerbahçe futbola geçeyim. Şimdi Fenerbahçe çok güzel bir galibiyet aldı. dört birlik bir galibiyet ve doksanıncı dakikada bile beşinci golü arayan, beşi bulsa altıyı arayacak olan acayip iştahlı, rakibi paramparça eden falan bir oyun var. Hani neyi eleştirebilirsin? Yenilen golde ciddi bir, bir an bir konsantrasyon kaybı falan oldu ama olsun. Yani Jorge Jesus'un oyununda şunu görüyoruz zaten. Gol yiyebilirim, daha fazlasını atacağım. Övülecek çok şey var maçla alakalı. Dediğim gibi yani on yedi on sekiz tane şut çekildi, acayip pozisyona girildi, çok estetik işler var. Takımda acayip bir enerji var, acayip bir fizik kondisyon var falan. Şimdi görmeye alışık olmadığımız haller var takımda. Yedekten girenler çok mutlu, içeridekiler çok mutlu, yedek kulübesi sahadaymış gibi sanki davranıyor falan. Herkes hazır. Bak herkes hazır. Yani haftalarda oynamayan adam çıkıyor birden maçın yıldızı oluyor falan. Şimdi bunların hepsi çok güzel. Ama mesela dikkatle düşünülmesi gereken bir Lemos örneği var. Jesus'u anlatması açısından. Yani Lemos elimizin sildiği, attığı topçu değil bu adam falan dediği bir adam. Bu sezon gelmiş olsaydı hiçbirimiz bu kadar itin götüne sokmazdık Lemos'u bence. Yani iyi oyuncu demezdik belki, bilmiyorum ama bu sezon yeni gelmiş olsa ya sanki hani alışsa biraz daha, adapte olsa bundan bir şeyler çıkacak gibi falan diye yanılabilirdik belki Lemos'la alakalı. Çünkü Lemos'tan faydalanıyor adam. Bak herkesten faydalanıyor. Şunu öğretiyor bize Jorge Jesus.
Oyuncuların hepsinin artı özellikleri var, eksi özellikleri var. İyi teknik direktörlük oyuncuların olumlu özelliklerinden, becerebildiklerinden, yapabildiklerinden maksimum faydayı alıp beceremediklerini, yapamadıklarını da taktik diziliş içerisinde, görevlendirmeler içerisinde falan telafi etmekle. Yani yavaş mı stoper? Onun arkasını başkasıyla dolduruyor. Bu adam iyi pas atıyor, ötekisi bilmem ne mi yapamıyor? İşte o onu pas atıyor da öbürü işte onun arkasını kapatıyor. Ötekisi hava toplarında bilmem ne yapıyor. Herkes birbirini değişik pozisyonlarda, toplu veya topsuz, hücumda veya defansta birbirinin arkasını kollayarak, herkese özel görevlendirmelerle sahadaki eksik yerleri tamamlayarak hani bir yapboz parçaları gibi hepsi birbirini tamamlayan oyunculardan kurulu bir takım görüyoruz ve mesela oyundan çıkan oyuncunun yerine giren oyuncu farklı bir görevlendirmeyle oynuyor. Çünkü oyuncunun özelliği farklı. Oyuncunun ön plana çıkartacağı şeyler var. Oyuncunun telafi edilmesi gereken başka eksikleri var. Herkese özel görevlendirmelerle ki yeni kurulmuş bir takımda bir değişik parçalardan oluşan bir makine yaratma yolunda Jorge Jesus. Geniş kadro, hani ilk on biri, ilk on altısı falan değil, ilk yirmi dördü olacak gibi gözüküyor Jorge Jesus'un. Her kulvarda farklı oyuncularla oynayacak gibi gözüküyor. Bütün ezberleri bozdu. Yani biz geçen sene bir önceki videoda da bahsetmiştim. Vitor Pereira'yı ileri üçlüyü bir türlü oturtamadı. İleri üçlüyü sürekli değiştiriyor diye eleştiriyorduk. Adam ilk on biri tamamen altı ay dışında herkesi sürekli değiştiriyor. Değiştirmese sahadaki yerlerini değiştiriyor. Biz bir üçlü oynuyoruz, bir dörtlü oynuyoruz falan. Bak bütün ezberleri alt üst etti. Bütün yorumcular ters köşe durumda şu anda. Laf da edemiyorlar. Ve mesela Fenerbahçe Konya karşısında üçlü mü çıkacak, dörtlü mü çıkacak kimse tahmin edemez şu anda. Hangi kadroyla çıkacak onu da tahmin edemez. Şimdi benim tahminim dörtlü oynayacağız bence bu defa ve Arao. Hani ilk maçlarda yaptığı o iki stoperin arasına giren Arao sistemine geri dönecek gibi geliyor bana. Ama aynı Wien karşısında çıktığı gibi üç stoper, iki tane kanat bekiyle çıkabilir mi? Çıkar, çıkarsa şaşırır mıyım? Şaşırmam. Alioski sol bek oynar, dörtlü oynarız. Alioski sol bek oynar gibi geliyor bana. Ama öte yandan mesela Ferdi'yi sol beke koysa da Alioski'yi ileriye gönderse şaşırır mısın? Şaşırmazsın. Ferdi'yi ileriye gönderse, ortaya gönderse, İrfan'ın oynadığı yerde Ferdi'yi oynatmaya kalksa şaşırır mısın? Şaşırmazsın. Ve artık mesela şundan eminim ben. Birkaç maç sonra iyice yerleşecek muhtemelen ama çünkü şunu görüyorum ben. Birkaç hafta önce ben Jesus'u överken bana çok erken gaza geliyorsun diyenler şimdi onlar da trene binmiş durumda. Onlar da Jesus'u övüyorlar. Birkaç haftaya bu iyice oturur artık, olumlu sonuçlar gelmeye devam ederse böyle bol gollü sonuçlar. Ama hani benim şu andaki hissiyatım şu. Kimi nereye koyduğundan bağımsız olarak o maça özel Jesus o adamla alakalı bir özel görevlendirme yaptı ve bundan verim alacak. Artık buna inanıyorum. Yani ön yargım pozitif benim Fenerbahçe'ye olarak uzun süre sonra ilk defa. Ve e, evet ya, geleceğe umutla bakıyorum ben. Çünkü oyuncularla Jesus arasındaki iletişim, oyuncuların birbirleriyle, birbirleriyle olan iletişimi, yeni gelenler falan da dahil acayip sıcak, acayip güzel bir ortam var. İnanılmaz bir iştah var Fenerbahçe'de. Ben çok mutluyum.
Alioski'yi çok beğendim. Maçın en iyilerindendi bence. Ee, pek çok insan için Luan Peres, Luan Peres ilk geldiğinde eleştirilmişti. Ben demiştim ya Marsilya'da bu adam sol stoper olarak çok güzel işler yapıyordu. Sol bek değil bu. Sol bekte idare ediyor. Hani Atilla'yı da sol bekte oynattık biz, idare ettik ama sol bek değil. Öyle düşünün falan diye anlatmaya çalışıyordum. Bu maçta herkes gördü. Muazzam bir oyun oynadı Luan Peres. Daha iyiye gidecektir. Fenerbahçe taraftarının çok seveceği tipte bir stoper. Sert, güçlü, ayakları yere düzgün basan, e, topu da kullanmayı bilen, becerebilen falan böyle hani taraftara sempatik gelecek bir sertliği falan da olan bir adam diye anlatmıştım. Bu maçta herkes onu görmeye başladı. Maçın adamı pek çoklarına göre hiç itiraz etmem. Maçın adamlarından bir tanesidir kesinlikle. İsmail'i çok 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 beğendim. İrfan, hani benim ben kafamda bir Jorge Jesus oyunu çizmiştim ya. Jorge Jesus böyle oynamak istiyor diyor. O Jorge Jesus oyunu içerisinde İrfan'a yer bulamıyordum. Doğal olarak benim bulamadığım yeri Jorge Jesus buluyor. İrfan'a da yer bulmuş. İrfan o hani çok tempolu bilmem ne falan Jorge Jesus oyunu böyle olacak diye zannettiğim oyunu oynamıyor. Başka bir görevlendirmeyle başka bir şey oynuyor ve çok farklı. Yani adam iki tane gol attı, bir tane asist yaptı. Hani daha ne olsun. Oyuna sonradan giren, haftalarda oynamayan, sakatlıktan falan dönen Mert Hakan Yandaş inanılmaz işler yapıp acayip bir gol attı. Bak yani bunların hepsi takımda oynayan oynamayan, geçen maçtan sonra anlatmıştım size. Oynayan oynamayan, yedek kulübesinden tribündekine sahadakine herkes oyuna inanıyor, hocaya inanıyor, kendisine verilen göreve inanıyor ve hocanın adil bir şekilde görev dağıttığına da inanıyor. Kendisinin vakit bulacağını, dakika alacağına da inanıyor ve oynayan oynamayan hiç kimse durumdan şikayetçi değil. Herkesin çok mutlu olduğu ve herkesin birbiriyle uyum içerisinde çalıştığı ve Fenerbahçe izliyoruz şu anda. Ben çok mutluyum. Yani maçla alakalı rakibi, bak Avusturya bir güçlü bir takım değil ama bu kadar kötü bir takım da değil. Fenerbahçe bu oyunuyla rakiplerini kötü göstermeye başarıyor. Bu da çok önemli bir şey. Dinamo Kiev'in gruplarda çıkmasından acayip mutluyum. Yani Jorge Jesus resmen Dinamo Kiev gruplarda çıksın diye çağırdı ve istediği oldu adamın. Ben Dinamo Kiev karşısında da şov yapacağımı zannediyorum. O Dinamo Kiev'den de biz çok daha iyiydik o günde. Bugünkü halimiz o Dinamo Kiev'i iki maçta da içeride dışarıda yenecek. İlk maçında Dinamo Kiev deplasman olması da güzel bir tesadüf bence. O şanssızlığı bence kıracağız. Dinamo Kiev'e futbol dersi verip, Lucescu'ya futbol dersi verip aynı hataları yapmayıp, aynı şanssızlıkların içerisine düşmeyip muazzam bir sonuçla döneceğiz bence ilk maçtan. Ardından da gruba baktığın zaman şunu görüyorsun. Fikstür bence gayet güzel. Dışarıda Dinamo Kiev maçı ardından Larnaca ile oynayıp ardından Rennes'le oynuyoruz galiba. Çünkü hani Rennes e, Fransa'daki bir grubun en güçlü takımı gibi gözüküyor şu anda. Ya şu anda Fenerbahçe ile Rennes'in karşılaşmasını tam kafamda yapamıyorum. Korktuğum tek maç o. Ve ya biz e, Dinamo Kiev'i içeride dışarıda iki maçta da yenip bence Rennes'le birlikte el ele birinci ya da ikinci olarak gruptan çıkarız diye e, net bir şekilde söyleyebiliyorum. Konya maçı ne olur? Konya'nın ciddi sıkıntıları var. E, ama Konya'nın sıkıntıları olmasa da Fenerbahçe şu an şu havayı bulmuşken hafta sonunda Galatasaray Trabzon'u bile oynadıktan sonra birinden biri en azından, en azından birinden biri puan da kaybettikten sonra pazartesi günü Konya'yı da geçer muhtemelen. Video çok uzayacak. Çok detaya girmeden Konya maçı sonrası futbolu daha çok konuşmak üzere sizlerden izin isteyeyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.